Aksa birinci Lig yirmi birinci hafta mücadelesi. Mağusa Maraş Necip Halil Kartal Stadı.
Yapacak bir şey yok.
Maraş Gençlik Gençler Birliği'ni konuk ediyor.
Montajdaki arkadaşlar.
Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu, yardımcıları Cenk Aras ve Sertan Alkın. Maça başlanıyor. İlk devre ilk ataklar. Ceza alan içerisi Cenker yerde kalıyor. Sonrasında sakatlık geçiriyor. Bir vuruş, kaleci Doğuhan kontrol ediyor. Bir ara pası Mustafa İnan, çok şık hareket. Ara pası Yunus, gol pozisyonu, vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Dakika on altı. Mustafa İnanc'ın çok güzel hareketleri ve pası ve Yunus'un golü. Maraş Gençlik bir sıfır öne geçiyor on altıncı dakikada Gençler Birliği karşısında. Yıldıray vuruyor. Seken top kaleci Doğuhan kontrol ediyor. Maraş atağı. Yunus rakibinden sıyrılıyor. Şut pozisyonu, vuruşu, top yandan dışarıya gidiyor. İlk devrede bir sıfırlık Maraş üstünlüğü var. İkinci devre serbest vuruş Yıldıray. Direkt kaleye, kaleci Doğuhan uzanıyor, kontrol ediyor. Ani bir atak. Ceza alanı doğru hareketleniyor. Yunus ceza üzeri vuruşu, kaleci Cengiz gole izin vermiyor, uzanıyor. Sonrasında atak yine Gençler Birliği'nden. Ceza alanı içerisi yerden vuruş isabetli değil, top yandan dışarıya gidiyor. Seken top Ramazan vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Sonrasında Utku Hamamcıoğlu çalan düdüğü maçı bitiriyor. Maçın skoru Maraş Gençlik bir, Gençler Birliği sıfır.